Herkese merhabalar. Bu video ameliyat olmayı düşünen herkesi ilgilendiriyor. Sadece estetik ameliyatlar değil, plastik ameliyat, cerrahi ameliyatları değil. Herhangi bir ameliyat olacaksanız sizi ilgilendiriyor. Çünkü ameliyatlardan önce bazı ilaçları kesmek gerekiyor. Bu ilaçlar niye kesilmeli? Sadece ilaçlar değil. Besin takviyeleri, bazı gıdalar, kullanılan bazı hormonlar. Bunların hepsi bazılarının ameliyatlardan belli sürelerden önce kesilmesi gerekiyor. Neden? Ameliyatlarda ilaçlar temel olarak iki etkiye yol açıyor. Birincisi ameliyatta kanamaya yol açabiliyor ya da pıhtılaşmaya yol açabiliyor. İkincisi de anestezi ilaçlarıyla etkileşebiliyor. Bu ikisi tehlikeli. Bu yüzden ameliyat olmadan önce kullandığınız ilaçlar kadar kullandığınız besin takviyelerini vesaireyi çok fazla yediğiniz bazı gıdalar varsa, bazı meyveler, bazı sebzeler, bunları da doktorunuza bildirmeniz gerekiyor. Hatta anestezi doktoru da mutlaka sizi görecektir ameliyattan önce. Anestezi doktoruna da bunlardan bahsedin. Sadece ilaçlar değil. Hatta içtiğiniz çaydan yediğiniz meyvelere kadar. Neden olduğunu şimdi anlatacağım. Şimdi burada birkaç başlık var. Birincisi ilaçlar. Özellikle kan sulandırıcı ilaçlar. Bazı ağrı kesiciler. Bunların hepsinin bir süre önceden kesilmesi gerekiyor. Bunları size tek tek madde madde anlatacağım. Sonra bazı bitkisel takviyeler. Bazı fazla yenen gıdalar. Hasta mesela atıyorum kirazı çok seviyordur. Ya da böğürtleni, ahududuyu çok seviyordur. Bakın bunları çok yediğiniz zaman aspirin etkisi yapar. Kanamayı artırır. Mesela Amerika'da genel cerrahlar arasında söylenen bir atasözü gibi bir laf var. Kiraz dönemi ameliyat yapmayın derler. Niye? Çünkü hasta yarım kilo kiraz yediyse bir tablet aspirin almış gibi olur. Kan sulandırıcıdır, kanamayı artırır. Hasta ilaç bile almıyordur ama kirazı çok yediği için kan sulandırıcı etkisi yüzünden ameliyatta kanama olur.
Bu Amerika'da doktorlar arasında genel cerrahlarda hep söylenirmiş. Kiraz mevsimi ameliyatları mümkün olduğu kadar az yapın derlermiş. Ya da hastanın kiraz yemediğine emin olun derlermiş. Bu doğru. Bizim açımızdan da mesela adaçayı. Adaçayı kanı çok sulandıran bir şey. Yeşil çay. Bunları çok içen hastalar aspirin almış gibi oluyor. Bunu bilin. Bu konularda da doktorunuzu bilgilendirin. Onun dışında bazı psikiyatrik ilaçlar, bazı antidepresanlar, kullanılan hormon ilaçları, bunların hepsinin kanı sulandırıcı etkisi var. Şimdi en baştan başlayalım. Kanı sulandıran ilaçlar. En başta ne? Aspirin, Koraspin, Ekoprin. Şimdi bunlar kanı sulandırır, kanamayı artırır. O yüzden ameliyattan 7 ila 10 gün önce kesilmesini bekleriz. Yani aspirini 10 gün önceden keserseniz çok iyi olur. Tabii bu arada şunu da söyleyeyim. Şimdi burada bu videonun aslında amacı kullandığınız ilaçlar konusunda ya da aldığınız besin takviyeleri, taze meyve, sebze vesaire hakkında sizi uyarmak. Size bunu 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 kesin demiyorum. Eğer bu anlattıklarım arasında aldıklarınız, kullandıklarınız varsa bunlar hakkında doktorunuzu bilgilendirin diyorum. Yanlış anlamayın. Doktorunuzu bilgilendirin ki o ilacın, o gıdayı nasıl kesmeniz gerektiğini, kaç gün önceden kesmeniz gerektiğini size söylesin. Yani doktorunuza danışmadan hiçbir şey yapmayın. Ama bu konularda doktorunuzu uyarın. Bakın videonun amacı bu. Bu saydıklarımın arasında kullandıklarınız varsa bu konuda doktorunuzu uyarın. Size bunu söylemek istiyorum. Yoksa ki bu videodan izleyip not alıp şu ilacı şu gün kesmem lazım, bunu bunu gün kesmem lazım, işte şu kadar gün önceden atıyorum sarımsak yememem lazım falan gibi şeyler çıkartmayın. Kendi kendinize davranmayın. Doktorunuza danışın. Örneğin dediğim gibi aspirin, koraspin 7 ila 10 gün önce kesilmesi tavsiye edilir. Ama doktorunuz size aspirin, koraspini çok önemli bir rahatsızlık yüzünden vermişse belki onu alarak bile ameliyata girmeniz gerekebilir. Kesmek belki daha zararlı olacak sizin için. Bu yüzden doktorunuza danışın mutlaka. Onun dışında ibuprofen, naproxen, diklofenak gibi steroid olmayan antiinflamatuarlar da ameliyattan önce kesilmeli. Bunlar için de bir hafta gibi bir süre söyleniyor genel olarak. Bu arada diklofenak demişken diklofenakla ilgili enteresan bir olay anlatayım size. Bunu yıllar önce ben National Geographic dergisinde okumuştum. Hindistan'da normalde ölen kişileri böyle kocaman üstü açık hangar gibi bir yere koyuyorlar.
Gömülmüyor cesetler. Oraya konuyor, bırakılıyor. Bir süre sonra akbabalar gelip o cesetleri yiyor. Adamların inancı böyle. Sonra bir sene akbabalar ölmeye başlıyor. Ya anlayamıyorlar niye oluyor. Akbabalar patır kütür ölüyor. Yani bu konu uzun yıllar anlaşılamıyor. Galiba 8-10 sene akbabaların niye öldüğü anlaşılamıyor. Sonra şu fark ediliyor. Akbabaların ölmesi diklofenak ilacının Hindistan'a girmesiyle aynı dönemde başlıyor. İnsanlar diklofenak kullanıyor, ölüyor. Cesedi o hangar gibi yere konuyor. Akbabalar gelip o cesetleri yiyince diklofenak yüzünden ölüyorlar. Diklofenak akbabalarda zehir etkisi yapıyor. Çok enteresan değil mi? Üstelik bu uzun yıllar anlaşılamamış. Baya böyle akbabaların soyu kurumaya falan yüz tutmuş. O derece yani. Benim okuduğum National Geographic dergisinde yani bunun 8-10 sene anlaşılamadığı, sebebinin çok araştırıldığı, sonra diklofenak'ın Hindistan'a girişiyle aynı dönemde bu olayların başladığı fark edildiği yazıyordu. Çok ilginç bir olay. Hiçbir ilaç zararsız değildir. İlaçla zehir arasındaki tek fark dozajdır. Bazen ilacı yüksek doz kullanırsan zehir etkisi yapar. Bazen zehri düşük doz kullanırsan ilaç etkisi yapar. Bunu da unutmayın. Bu da söylenen atasözü gibi bir şey. Her neyse. Sonra daha ciddi kan sulandırıcı ilaçlar var. Varfarin, heparin, rivaroxaban, bu tarz ilaçları mutlaka bir kalp damar uzmanı ya da kardiyolog yazmıştır hastaya. Mutlaka ciddi bir rahatsızlık için yazmıştır. Bunların kesilip kesilmeyeceğine yine o reçeteyi veren doktorun karar vermesi lazım. Ama ameliyat olacağınız kişiye eğer bu ilaçları alıyorsanız varfarin, heparin vesaire, ameliyat olacağınız doktora mutlaka söyleyin. Anestezi doktoru da bilsin. Reçete eden doktordan da olur alırsanız, tamam ameliyattan şu kadar gün önce kesebilirsin derse o şekilde kesin. Ama varfarin, heparin gibi ilaçları kullanıyorsanız bunların kanamaya yol açabileceğini bilin. Doktorunuzu uyarın. Bu yüzden anlatıyorum. Onun dışında bazı bitkisel takviyeler de kanamayı artırır. Mesela ginkgo biloba. Ginkgo biloba kanı sulandırıcı bir etkisi vardır. Damarları genişletir. Pıhtılaşmayı azaltır.
Sarımsak içeren takviyeler var. Bunlar da aynı şekilde kanamayı arttırabilen ilaçlardır. Omega 3. Omega 3 balık yağını aşırı derecede kullanırsanız, uzun zamanlardan beri kullanıyorsanız kanamayı artırır. Her türlü ameliyattan önce kesilmesini tavsiye ediyoruz. Sarımsak takviyelerinin etkisine trombositlerin fonksiyonunu bozar. Aslında sarımsağın çok faydalı etkileri de var. Mesela çok tansiyonun düzenleyici bir ilaçtır. Taze sarımsak bile yemek bile faydalıdır tek başına. Benim bir arkadaşım vardı. Adam sarımsak başlarını böyle kabuklarını soyardı. Ağzına atar çatır çutur yerdi. Hiç sarımsak koktuğunu da hatırlamıyorum. Enteresan bir şey. Ama sarımsaktan yapılan tansiyon ilaçları da var. Faydalıdır ama trombositlerin fonksiyonlarını bozar. Kanamayı artırır. Pıhtılaşmayı bozar yani. Bu yüzden doktorunuz bilsin. Bunu söyleyin kullanıyorsanız. Onun dışında dediğim gibi ginkgo biloba kan damarlarını genişletir. Trombosit fonksiyonunu gene azaltır. Pıhtılaşmayı azaltır. Kanı biraz sulandırıcı etkisi var. Zencefil. Zencefil de kimyasal yolları etkileyerek, prostaglandin üretimini etkileyerek kanı sulandırır. Kanamayı artırabilir. Bu tarz şeyleri çok kullanıyorsanız, zencefili mesela çok yiyorsanız bunu doktorunuza bildirin. Onun dışında mesela bitkisel olarak etkileyen şeylerden adaçayı, yeşil çay, bunlar çok ciddi kan sulandırıcı etkisi olan şeyler. Üstelik de adaçayı, yeşil çay gibi şeyleri içen de bazen çok içer. Bunu bilin, kan sulandırıcıdır etkisi. Başta anlattığım gibi bazı orman meyveleri, işte dağ çileği, böğürtlen, ahududu, çilek, onun dışında mevsimin geldiğinde kiraz, vişne gibi meyveler çok yendiğin zaman kanı sulandırır yine. Bu tarz bitkisel ürünleri çok kullanıyorsanız ameliyattan en az 2 hafta öncesinden kesin. Yani bunları çok kullanmak demek aspirin almak demek. Aynı şey. Kanı sulandırır bunlar. O yüzden ameliyattan 2 hafta önce kesilmesini tavsiye ederiz. Fazla aşırıya kaçmayın. <clears throat> Omega 3 kullanıyorsanız eğer, bu da dediğim gibi trombosit fonksiyonlarını bozar, kanamayı artırır. Omega 3'ü de yaklaşık 2 hafta kadar önceden kesmenizi tavsiye ederim. Doktorunuza bunları bildirin. Onun dışında bazı antidepresan etkili bitkisel ürünler var. Mesela kantaron, sarı kantaron diye satılıyor. Sarı kantaron gibi bitkisel antidepresanların bir etkisi karaciğerdeki bazı enzimleri Etkisini bozarak anestezi ilaçlarının etkilerinin çabuk geçmesini sağlar. Bunu anestezi doktorunun mutlaka bilmesi lazım. Böyle bitkisel antidepresan kullanıyorsanız mutlaka anestezi doktoruna bildirin. İlaçları ona göre ayarlarlar. Yani kullandığınız ilaç, bu tarz antidepresanlar yüzünden anestezi ilaçları daha kısa etkileyecektir. Ameliyatta bunu bazen anestezi doktorları söyler bize. Aa der, hastalar bir şey kullanıyor herhalde der. İlacın etkisi hemen geçti der. Yeniden ilaç veriyoruz. Hastalar bu antidepresanları bazen söylüyor, tamam biliyoruz ama bazen şöyle de oluyor. Hasta esrar falan kullanıyor oluyor ama bunu söylemiyor doktora. Doktor da bilmiyor bazen. Anestezi doktoru da bilmiyor, haberi yok. Ama ameliyat sırasında anestezinin etkisi çabucak geçer. O zaman doktor uyanır. Bu hasta der bir şey kullanıyor bence der. Söylemedi ama der. İlacın etkisi hemen geçti. Bu niye oluyor? Uyuşturucu kullanan hastalarda karaciğer çok idmanlı oluyor. Öyle söyleyeyim. Alkol çok olanlarda da olur. Karaciğer enzimleri çok fazla çalışır. Aldığı maddeyi ve alkolü parçalayabilmek için, tüketebilmek için. Karaciğer yani pazu yapmıştır, çalışmıştır. İlaç verirsiniz, anestezi ilaçlarını hemen yıkar onları karaciğer. Çünkü idmanlı. Hastanın kullandığı ilaçtan ya da esrar vesaire yüzünden. Hastalar bazen söylemiyor bunları bize. Ameliyat sırasında fark ediliyor. Karaciğer çabucak yıkıyor anestezi ilacını. Daha 15-20 dakika olmuş. Hasta uyanmaya başlıyor. Tansiyonu yükseliyor falan. Anestezi doktoru tekrar ilaç vermek zorunda kalıyor. O zaman diyor ki bu hasta bir şey kullanıyor hocam bence diyor. Bunları saklamayın. Doktora söyleyin ki işler düzgün yürüsün. Şimdi bazı hasta ginseng kullanır. Ginsengli tabletler var. Özellikle kalp hastalıklarında falan kullanılıyor. Ginseng tansiyon düşüklüğü yapabilir. Tansiyon düzensizliği yapar. İner çıkar tansiyon. Bunu da anestezi doktorunun bilmesi lazım. Mutlaka söyleyin. Kullanılan vitaminler önemli. <clears throat> Mesela E vitamini. E vitamini kanamayı artırır. Eğer E vitamini düzenli alıyorsanız bunu mutlaka doktorunuza söyleyin. Ameliyattan bir süre önce kesmek gerekir. E vitamini nasıl etki yapar? Trombositlerin fonksiyonunu bozar. Birbirlerine yapışmalarını bozar. Çünkü bir yerde pıhtılaşmanın olması için trombositlerin birbirine yapışması gerekiyor. E vitamini bu fonksiyonu bozar.
Bu yüzden kanamayı artıran bir etkisi vardır. Antioksidan etkisi, işte prostaglandin dengesi üzerine etkisi, bunlar da etkendir ama bunlara çok girmeyeceğim, çok ayrıntı. Bazı bitkilerde, bazı gıdalarda yoğundur E vitamini. Mesela badem, ıspanak, ayçiçek yağı, bunlarda E vitamini yoğundur. Hasta bunları çok fazla kullanıyorsa bunu doktoruna haber vermesi doğru olur diye düşünüyorum. Onun dışında K vitamini. <clears throat> K vitamini pıhtılaşmayı artıran bir etkisi var. Şöyle ki K vitamini karaciğerde üretilen pıhtılaşmayı sağlayan faktörlerin üretiminde kullanılır. Eğer eskiden beri gelen bir K vitamini yetersizliği varsa hastada ya da bir karaciğer rahatsızlığı varsa bu pıhtılaşma faktörlerinin üretimi azalır ve pıhtılaşma olmaz, kanama olur. Yani hastanın K vitamini eksiği olmaması gerekiyor. K vitamini fazla alımı da şu noktada etkili. Mesela diyelim ki hasta kan sulandırıcı bazı ilaçlar kullanıyor. Şimdi kan sulandırıcı ilaç kullanıyor kanı sulandırmak için. K vitamini eğer fazla alıyorsa K vitamini fazlalığı da o kullandığı kan sulandırıcı ilaçların etkisini bozar. Eskiden beri K vitamini alıyorsanız ya da E vitamini alıyorsanız bunlar önemli. Omega, omega 3 dediğim gibi. Bunları doktorunuza söyleyin. Diyabet hastalarının kullandığı metformin. Metforminin ameliyattan bir süre önce kesilmesi gerekebilir. Ama bunu doktorunuza sorarak yapın. Metformin laktik asit üretimini artırıp asidoz yapabilir vücutta. Bu da anestezi ilaçlarının etkilerini etkileyebilir. Anestezi doktorları daha iyi bilir bunu. Ama metformini alıp da aynı anda da aç kalırsanız bu sefer hipoglisemiye girebilir hasta. Kan şekeri normalden fazla düşebilir. Yani ne zaman keseceğinizi, ne zaman aç kalmanız gerektiğini vesaireyi yine doktorunuza danışın. Ameliyatın önemine, uzunluğuna vesairesine göre doktor ona karar verecektir. Kendi kendinize davranmayın. Yani demek istediğim metformin de doktorunuza bildirmeniz gereken ilaçlardan biridir. Mutlaka haber verin. Bir de çok böyle kanamayı, anesteziyi etkilemeyen ilaçlar var. Mesela parasetamol bunlardan biridir. Parasetamol genelde kanamayla etkileşmez. Hani hastada kanamaya yol açmaz ya da pıhtılaşmaya yol açmaz. Ameliyattan sonra da önce de güvenle kullanabilirsiniz. Hastanelerde çok sık kullanılır. Ameliyattan sonra genelde parasetamol takılıyor hastaya ilaç olarak, ağrı kesici. Çünkü kanamayı etkilemiyor. Anestezi ilaçları da çok etkileşmez. Dediğim gibi bu videonun amacı size ameliyattan önce şunu kesin, bu ilacı şu kadar saat önce kesin demek değil.
Bu verdiğim süreler falan hep kitaplardan alınma bilgiler. Burada önemli olan hasta, hastanın hastalığı ve olacağı ameliyat. Bunları göz önüne alıp doktorunuz size şu ilacı şu gün kes, bu ilacı bugünden itibaren alma demesi lazım. Sizin sorumluluğunuz kullandığınız ilaçları, kullandığınız gıda takviyelerini, çok aldığınız besinleri doktorunuza bildirmek. Doktorunuz sizi yönlendirecektir. Genelde halk arasında yanlış bilinen bir şey var. Bu bitkisel gıdalar, bitkisel destekler vesaire. Hepsi sanki çok faydalı gibi geliyor. Değil. En basit işte anlattım. Adaçayı, yeşil çay. Ya kan sulandırıcı. Siz bolca yeşil çay ya da adaçayı içiyorsanız aspirin almış gibi oluyorsunuz. Bitkisel diye zararsız anlamına gelmiyor. O yüzden genelde hastalar bunları doktoruna söylemez. Söyleyin. Önemlidir yani. Konuya ek olarak bir de şunu söylemem gerekiyor. Sık kullanılan bazı ilaçlar var. Mesela doğum kontrol hapları. Östrojen içeriyorsa bunlar tromboza yol açabilir. Yani damar içinde pıhtılaşma yapabilir. Zaten bu yüzden doğumla aynı anda karın germe liposuction yapılmasını tavsiye etmiyoruz. Bu konuda bir video yayınlamıştım. Maalesef son yıllarda moda olan bir trend var. Doğumla aynı anda karın germe liposuction. Ya bu güzel bir şey değil. Kelle koltukta bir ameliyat söyleyeyim. Çünkü doğumla aynı anda liposuction, abdominoplasti, karın germe falan yapmak çok tehlikelidir. Çünkü hastanın hormonal dengesi daha normale gelmemiş ki. Hastanın vücudunda tromboza yol açabilecek bir sürü yüksek hormon seviyesi var. Biz normal ameliyat yaparken östrojen içeren doğum kontrol haplarını kesmesini istiyoruz hastadan. Siz gidiyorsunuz doğum yapar yapmaz o gün aynı seansta karın germe liposuction yapıyorsunuz. Ya akla zarar bir olay. Bunun dışında bir de sigara alkol meselesi var. Valla ikisinin de normal kitabi olarak 2 hafta önceden kesilmesi lazım. 2 hafta önceden. Ama insanımızı biliyoruz. Bu mümkün değil. Alkol meselesini ben şöyle söylüyorum hastalara. Ya son 2 gün almayın diyorum. Tamam. Çünkü yani kitabı olarak 2 hafta dense bile hiç kimse 2 hafta almadan durmaz. Hele sigara. Sigara içinde hastalara şunu söylüyorum. Sigarayı diyorum mümkün olduğu kadar içmeyin diyorum. Zaten zararlı bir şey. Yani ameliyat olmanıza gerek yok. Ameliyat olmuyorsanız da almayın, içmeyin sigara. Ama diyorum hani ameliyat olacaksınız. Anestezi ciğerleri temiz ister.
Ciğerlerde sigara dumanı vesaire istemez. Mümkün olduğu kadar sigarayı içmeyin diyorum. Hastalar ameliyattan bir gün önce bile telefon açıp hocam bir tane sigara içsem olur mu falan diyor bana. Yani. Size kalmış. İçmeyin. Anestezi akciğerleri temiz ister. Onun dışında alkol dediğim gibi ya bari son 2 gün içmeyin. İçen adam içiyor biliyorum. Ben ya içme desem de içecek. Son 2 gün içmeyin, anestezi ilaçlarıyla etkileşir. Bak bu ciddi bir ani bir tehlikeye yol açabilir. O yüzden alkolü son 2 gün almayın. Sigarayı da mümkünse hiç içmeyin yani. Herhalde genel olarak söylemem gerekenleri anlattım size. Sanırım konuyu özetledim. Zaten doktorunuzun ne konuda uyarmanız gerektiğini anladıysanız bu video amacına ulaşmış demektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoları da beklerim. Bir like atarsanız da sevinirim. Teşekkürler. Görüşmek üzere.